Ah! Nasıl bir güç bu?
Dünya sallanmaya başladı. Rüzgar hızlanıyor. Bu felaketler sadece Taktak soyunun kralı dans etmeye başladığında ortaya çıktı. Rocky sıradan bir yılan değil. Shivangi o Taktak hanedanının kralı. Bu hanedan hakkında benim bildiğim kadar sen de bilmelisin. Onların soyu Şeşnak soyunun baş düşmanıdır. Ona yakın kalmaya devam ettiğin sürece sen de tehlikeli. Oraya bak. Dans edişine bak. Onun güçlerine, endamına bak.
Peder, bu yılanlar uçuyor.
Evet. Taktak yılanları uçabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.